Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım başladı. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64 arkadaşlar. Videomun açıklama kısmında da yine iletişim numaramı bulabilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, şöyle göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada şöyle söyleyeyim size. İlk gördüğüm sanki böyle elini böyle burana götürmüşsün. Bir konuda böyle benim vicdanım rahat diyorsun. Yani ben yapacağım, yaptım, vereceğim emeği verdim. Bu konuda artık gerçekten yani bilmiyorum, hani bir konu böyle bırakamamışsın, vicdan yapmışsındır. Ya işte ben vazgeçsem ne yapacak, ne edecek, nasıl geçinecek gibi gibi böyle bir sürü şey olabilir. İşte ben onun arkasını toparlıyorum, ben olmazsam o şimdi yaşayamaz gibi gibi ama artık ben yapacağımı yaptım. Yani kendi benim verdiğim değeri hak etmiyor. Ne hali varsa görsün dediğiniz sanki bir konu oluyor sevgili dostlarım ama salıyorsun birini. Yani bu konuda vicdanı rahat diyebilirim. Yani bu artık bu yükün, bu sorumluluğun altında olmak istemiyorsun. Ben yapabileceğimi yaptım. Artık yapabileceğim bir şey yok diye bu konuda hani karşındaki insana da söyleyeceksin. Yani bu illeki hayatınızdaki biriyle ilgili değil. İşinizle de, gücünüzle de, kardeşinizle de, yani ailenizle de ilgili olabilir. Burada sürekli vicdan yaparak, merhamet yaparak kendinizden çok ödün vermişsiniz ama artık bitirmişsiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, burada şöyle söyleyeyim size. Kafanızda böyle, kafanızın üstünde o kadar büyük bir bulut var ki sanki bu bulutun içinde bir değil bir tek birçok sorun var. Ama şöyle söyleyeyim sana, yani sanki birisinin hakkında sanki ilk geldiği zamanlarda o kadar iyi, o kadar verici, o kadar düzgün, o kadar sevdiğini düşünmüşsün ki sanki kalp var orada, soru işareti var orada, yol var orada, anladın mı? Yani ama şu anda ilk geldiği zamanki gibi neden değil? Neden? Sanki sorguluyor, sanki başına bir şey kakıyor ya da ondan emin olamıyorsun. Sanki ilk günlerdeki gibi ondan şu anda emin olamıyorsun adeta sevgili arkadaşım. Yani neden bu insanlar ilk göründüğü gibi olmuyor diye düşünebilirsin. Yani neden bana o Gösterdiği güzel yüzü ne oldu, nereye gitti, o ilgisi, alakası, yani bu karşımdaki kim şimdi diyebilirsiniz. Yani bu hiç fark etmiyor, kadın ya da erkek olabilir. Yani ben genel olarak bakıyorum sevgili dostlarım, hem eril hem dişil olarak bakıyorum. Evet dostlarım, burada şöyle söyleyeyim. Karşında bir insan var. Bak ona bir elini uzatıyorsun ama o bir elini uzatıyor, bir elini geri çekiyor. Bu bana şunu söyler. Bir elini geri çeken insan, özellikle de arkasına doğru götüren insan senden bir sır saklıyor, bir yalan söylüyor. Yani bu insan yani bu dediğim gibi bu senin hayatının içinde olan bir insan olabilir. Yani bunu komşundur, arkadaşındır. Yani birisi yalan söylüyor. Onun sözüne kanıp da sakın bir başkasına gidip çatma mesela. Anladın mı? Orada bir yalan var. Bir elini gösteriyor, bir elini göstermiyor. Çünkü orada bir yalan var. Birinin sözüyle gidip hareket edip belki işinle ilgili, belki aşkınla ilgili, belki hanenle, belki ailenle ilgili gidip sen kötü olma. Anladın mı? Yani gaz verip sanki seni böyle öne doğru iten birisi. Bu konuda tedbirli olman gerekiyor. Evet dostlarım, bakın burada bir kalp var. Kalbin ucunda bir kuş var arkadaşlar. Burada bir erkek, uzak bir tarafta da bir kadın var. Bu erkek ya da kadın kalbimdeki kişi hala beni düşünüyor mu diye gerçekten çok merak ediyor. Böyle kuşa ve kalbe doğru ikisi de bakıyor ama ikisi de merak ediyor. Beni düşünüyor mu? Benim hakkımda ne düşünüyor? Benden vazgeçti mi? Ya da tekrar bir araya gelebilir miyiz gibi. Yani kalbindeki insanın gerçekten onun hakkında ne düşündüğünü ya da şu anda ne yaptığını merak eden bir insan var arkadaşlar. Yani onu merak ediyor. Bu da kalbin üstündeki kuş. Bu merak eden insana kısa zamanda bir haber gelecek arkadaşlar. Ya bu merakı giderilecek bunun. Evet sevgili dostlarım, bakın burada ayağa kalkmışsınız ama bir ayak içeride bir ayak dışarıda olduğu zaman aniden gelecek bir haberle bir yola çıkacaksın. Yani ya ben gitmeyeceğim, öyle bir şey yok falan diyebilirsiniz, olabilir ama aniden gelen bir haberde. Yani böyle hiç ummadığınız anda böyle apar topar kalkacaksınız ve gideceksiniz. Yani aniden gelen bir haber. İnşallah Rabbim güzel haberler nasip etsin ama ani bir haberle yola çıkacak birisi var aramızda sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, bakın burada da böyle 3 tane ayrı yerde mum var. Bir tane burada, bir tane burada, bir tane burada. 3 ayrı yerde yanan mum senin 3 şans yakalayacağını, yani hayatında 3 tane ayrı olduğu zaman üçlü bir şans yakalayacaksın. Yani ya da beklediğin güzel şanslı bir haber üçlü bir vakitte gelecek demektir. Ama bu mumlar yandığına göre gelen haber gerçekten seni çok mutlu edecek diyebilirim sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, bakın burada bir kuyruklu yıldız var hayat. Yani böyle bir kuyruklu yıldız bana şunu söylenir.
Hayatında senin çok kısa zamanda ummadığın kadar büyük değişimler olacağını söyler. Yani bu kuyruklu yıldız sanki bir dilek dilemişsin, sanki bir dua etmişsin. Bu duanın gerçekleşeceğini, bu dileğinin gerçekleşeceğini ve hayatında çok kısa sürede mesela bekarsın evlenirsin. Anladın mı? Yani ya da bir işin vardır, büyütürsün. Atamanı bekliyorsundur, yükselirsin. Yani hayatında neye dua ettin, neye dilek diledin bilemiyorum ama bu kuyruklu yıldız senin hayatında büyük bir değişim olacağını söyler sevgili arkadaşım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, bakın burada da bir grup var. Böyle arkadaşlarla toplanacağınız bir grup olacak ama oradaki bir kadın geri duruyor. Yani bu kadın ya o grubu karıştıran kadın ya dedikodu gezdiren kadın ya da o gruptan ayrılacak gibi bir kadın. Yani o grubun içinde olmayacak ama o grubu da sanki böyle kenarda duruyor. Yani herkes ayrı bir köşede duruyor. Sanki böyle arkadaşlar arasında böyle bir laf gelip gidebilir sevgili dostlarım. Evet dostlarım, burada bakın bir kadın ve bir erkek bir masada oturuyor. Üstte de erkeğin arkasında bir kadın var, kadının arkasında da bir erkek var arkadaşlar. Sanki şöyle bir şey, yani üstte de laflar var. Laflar dedikodudur. Bunlar sanki ayrılmışlar ama sanki böyle bir araya gelip o ayrıldıkları insanları çekiştiriyorlar. Sanki hani düşmanımın düşmanı dostumdur gibi bir olay var arkadaşlar. Allah muhafaza, bu konuda dikkat edin. Yani böyle bir şeylere sakın ha sakın alet olmayın. Yani laf ararlar arkadaşınızla ilgili herhangi bir şeyle, aman ha dikkat edin derim. Evet sevgili dostlarım, bakın burada da bir erkekle biraz uğraşacak olan bir kadın var. Yani bu abidir, kardeştir, babadır, eştir bilemiyorum. Ama onun böyle bir sorunları var. Yani böyle nasıl söyleyeyim size, 1, 2, 3, 4 sanki böyle daha önce de yapılmış bir şeyler var. Tekrarlıyor gibi böyle hala o insanla uğraşıyorsunuz. Yani onun sorunlarını çözmeyle uğraşıyorsunuz. Belki artık bıktınız, yoruldunuz ama hala böyle çatallı çutallı işleri var. Yani hala onunla uğraşmak zorunda kalıyorsunuz sanki böyle. Bir erkekle böyle uğraşılıyor. Evet sevgili dostlarım, bakın burada da böyle bir sepet yumurta var. Yumurta hamile olanlar için erkek çocuğu. Eğer ki hamile değilseniz de çevrenizde hamile olan birini görebilirsiniz. Bir de yumurta berekettir, yeni oluşumdur ya da böyle bir yatırımdır, yatırımın çoğalmasıdır. Anladınız mı? Yani böyle yumurta paradır arkadaşlar. Bir birikiminizin çoğalması, korkularınız vardır, riskleriniz vardır, korkuyorsunuzdur ama ne yapar? Mesela civciv çıkana kadar belli bir süre sabreder. Eğer bu sabrı yaparsanız da maddiyatla ilgili kazanca geçersiniz. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun diyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle göstermek istiyorum. Evet sevgili dostlarım, burada kocaman bir yengeç var arkadaşlar. Yengeç böyle yan çizen hayatınızda birisi var. Yani böyle bir dediği bir dediğini tutmuyor, lafına sözüne güvenilmez birisi var. Yani bu yengeç böyle bir yan çizmedir sevgili arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, bakın burada da bir erkek var ama bu erkek yarım kalmış. Bir yarımlık var. Ya bir erkekle ilgili bir yarım kalmışlığınız var ya da bu erkek yarım kalmış. Yani tam her şey yolundayken sanki böyle bir kaybetme duygusu yaşamış, bir yarım kalmışlık. Yani o da sevdiğinden olabilir. O da istediğini yani hep kadınlarda olacak diye bir şey yok ki. Arkasını dönüp giden erkekler de var. Bir yarım kalmışlığı olabilir yani arkadaşlar. Burada bir yarım kalmışlığı var ama önü yolu açık. Yani tam böyle acabalardayken acaba olur mu, vazgeçti mi, geçmedi mi derken ama önü yolu açık. Birazcık küçük pürüzler var. Sanki böyle bir yola gidecek, bir yola gittikten sonra oturup bir konuşma olacak. Bu konuşmadan sonra sanki her şey yoluna girecek gibi sevgili dostlarım. Yani burada bir yarım kalmışlık var. Evet sevgili dostlarım, bakın burada bir sarmaşık var arkadaşlar. Hemen kenarda. Sarmaşık sevgili dostlarım. Sarmaşık gördüğüm zaman sanki böyle uzun süredir çözülmeyen, beklediğiniz haber gelmemiş, uzamış, anladınız mı? Sarmaşık olmuş. Bir bununla ilgili beklediğiniz mahkeme kapısı, adliye kapısı, boşanma ile ilgili, yurt dışı ile ilgili böyle güzel bir haber gelebilir sevgili arkadaşlarım. Evet burada da arkadaşlarım bakın bir uçak var ama uçağın yarısı var. Sanki böyle bir şey oluşsa, bir şey tamamlansa sanki bir uçağa binip bir yere gidilecek. Yani böyle bir haber mi bekliyorsunuz? Yani böyle tam oluşmasını mı bekliyorsunuz bir şeylerin ama inşallah işle ilgilidir, güçle ilgilidir. Yani bir yarımlık orada var ama inşallah bu kısa zamanda tamamlanır. İstediğinize ulaşır, istediğinize kavuşursunuz sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, bakın burada da elinde bir demet çiçek olan birisi var. Çiçek sevineceğinizi gösterir, mutlu olacağınızı gösterir. Ama şöyle söyleyeyim. Yani bu çiçek sizin mutluluğa adım atacağınızı, sanki böyle nişan, düğün, evlilik, isteme gibi bir şey de olabilir sevgili dostlarım. Evet burada böyle palyaço gibi birisi var, umursuz birisi var arkadaşlar. Yani bu sadece kendini mutlu ediyor, bencil, kendini düşünen birisi, karşısındaki insanın duygularını da düşünmüyor, onu da düşünmüyor diyebilirim. Ama bu şöyle söyleyeyim, yani bu insan eğer hayatınızdaysa yani bununla ilgili sanki bir karar vereceksin. Yani bunun artık yalanından, palyaçoluğundan bıkmış olabilirsin. Bununla ilgili bir karar vereceksin adeta. Evet dostlarım, burada da bir dürbün var. Dürbün arkadaşlar, birisi ya sizi gözlemliyor ya siz çok iyi birisini gözlemliyorsunuz.
Dürbün budur. Yani hayatınızla ilgili bir şeyleri de gözden geçirebilirsiniz. Neredeyim, neden, niçin, ben böyle bir hayat mı istedim ya da işte böyle mi olmalı gibi böyle sanki hayatını da gözden geçiren biri olabilir. Birini böyle gözlemleyen olabilir ya da birisi sizi rahat bırakmıyor, gözlemliyor. Anladınız mı? Yani gözü üstünüzde olan birisi de olabilir. Bu şekilde yorumlayabilirim. Evet, burada ferah temiz bir yol var arkadaşlar. İnşallah böyle hanenin içinden geçiyor. Böyle hanesinde sıkıntı olan, herhangi bir sorunu olan, yani böyle herhangi bir kötü enerji falan bir şey hisseden, nazar falan bir şey hisseden olursa yani böyle hane içinde bir ferahlama, bir rahatlama olacak İnşallah. Bol bol kendinizi okuyun, dua edin arkadaşlar. Çünkü burada kocaman bir göz var. Göz nazardır. Dikkat edin, kendinizi bol bol okuyun sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.